Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Fark ettiyseniz Minecraft videosu demiyorum. Bunun da sebebi Roblox oynayacağız arkadaşlar. Roblox'ta sizin düşündüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi oyunları oynamayacağız tabii ki de. Roblox'ta biraz eğlenceli olduğunu düşündüğüm farklı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, bu sefer bilgisayardan video çekmeye karar verdim. Çünkü hep telefondan yapmayalım. Bir kere de farklılık olsun diye. Roblox'ta Ball and Axe oynayacağız. Bu oyun size tanıdık gelecek. Şimdi açıyorum oyunu. Daha önce hiç duymadınız. Belki seveceksiniz bu oyunu. Seveceğinizi düşündüğüm bir oyun. Evet arkadaşlar, oyun mantığı şu. Şimdi hemen başlatmıyorum. Oyunda böyle böyle çekiçle, sadece mouse'la oynanıyor oyun. Çekiçle böyle sona kadar gitmeye çalışacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Şimdi ben buradan iki kere basıp şuradan menüden respawn tuşuna basacağım. Sonra da hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Yani arkadaşlar düşebilirim. Düşersem videoyu tekrar başlatmam gerekir. Umarım ilk denemede yaparım. Respawn tuşuna basıyorum. Evet'e basıyorum ve hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle uçalım. Şu anda speedrun olduğu için şöyle. Arkadaşlar bu arada benim bu oyunda rekorum 6 dakikada bitirmişliğim var bu oyunu. Şimdi videoda belki rekor kırarız. Videoda kırarsam iyi olur yani rekor. Şöyle şuraya atlıyorum. Bu arada arkadaşlar yandan, arkadan, önden ses gelebilir. Çünkü kulaklıksız video çekiyorum. Yapma. Kulaklıksız video çekiyorum. Şöyle. Yok, rekor kıramadık. Çünkü takıldık burada. Allah'ım ya. Şuradan çekiyorum. Heh, tamam, yaptım. Şimdi şöyle yapıyorum. Ya oradan getirmiyorum ben mouse'u. Niye böyle oluyor? Şöyle yapıyorum ha. Tamam. Hayır, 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 hayır. Tamam. Rekor kıramadık ama daha tam düşmediğim için videoyu yeniden başlatmayacağım. Çünkü o kadar zor ki bilgisayardan video çekmek, yani düşündüğünüzden çok daha zor arkadaşlar. Bu arada umarım kızmazsınız bana Minecraft dışında farklı bir oyun oynadığım için. Roblox'ta kötü oyun değil arkadaşlar. Yani belki siz Adopt Me'den ibaret sandığınız için Roblox'u böyle 3 yaş oyunu, 5 yaş oyunu diyenler olacaktır. Ama işte böyle oyunlar da var Roblox'ta. Belki buna da güzel demeyeceksiniz. Çok kişi, tanıdığım yakınlarımdan çoğu kişi öyle dedi çünkü. Roblox oyunları bize hitap etmiyor. Yani etmeyebilir tabii ki de. Ama siz niye Roblox'u kötülüyorsunuz burada? Bu arada Roblox kanalı olmayacağım, öyle bir şey yok. Roblox videosu diye Roblox kanalı olacağız diye bir şey yok. Sadece bir tane Roblox videosu da olsun. Belki tutulur. Tutulursa devam eder Roblox videoları. Of, bir dakika, olmadı. Burayı geçemedim. Çok kötü oldu. Yok, geçemiyorum ya. Neyse, ben speedrun rekor kırmaya çalışmıyorum şu anda. Sadece videoda şu oyunu bitirmeye çalışacağım. Evet, şöyle atla. Ya abi yapamıyorum. Bu ne? Yapamıyorum. Bu arada telefondan da oynanılabilir bu oyun. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Severseniz. Ah yok, yapamıyorum. Bir dakika.
Kolay değilmiş yapması. Hiç kolay değil. Burada çok takıldım ya. Daha önce hiç takılmamıştım burada, biliyor musunuz? Evet, düştüm. Respawn atıyorum. Yeniden başlıyorum. Evet arkadaşlar. Respawn attım, düştüm çünkü. Yani o düştüğüm kısmı görür müsünüz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Neresini keseceğim, neresini kesmeyeceğim. Herhalde başını duyarsınız. Devamını duymazsınız. Çünkü devamı şey. Abi bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu arada edit programı da lazım bana. Bilgisayardan video çekmek gerçekten zor ya. Belki bu ilk ve son olur yani. Belki hiç bu videoyu yayınlamam bile. Ama bu videoyu izliyorsanız şu anda yayınlamış olarak göreceksiniz. Yayınlanmış olduğunu göreceksiniz. Yayınlamamayı düşünüyorum şu videoyu. Lanet videoyu. Neyse, OBS sıkıntılarını çözdüm. Kalite çok düşüktü. Ben de kaliteyi arttırdım. Ben kaliteciyim. Kalite severim. Şöyle yapacağım. Buradan buraya. Çek kendine. Yapamadım. Çek. İşte bu. Buradan gel. Burayı da çek. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Abi bir dakika. Bir dakika. Yapamadım. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Tüh, yapamıyorum. Yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Ah tamam, sonunda. Sonunda. Şurayı yap. Şurayı. Valla uzun bir oyun ya. Neyse ki daha uzun tutmamışlar. Düştüm yine. Yapamayacağız. Yapamayacağız herhalde. Bitiremeyeceğiz videoda. Bitiremezsem de sıkıntı yok yani. Bu oyunu tanıtmış olmam yeter size. Evet arkadaşlar, herhalde video çok uzadı. Bitiremeyeceğim. Şöyle gel. Şöyle gel. Buradan. Bu arada topluluk sekmemiz açılmıştı. Bunu söylemeyi unuttum. Topluluk sekmesi çoktan açıldı. Şöyle yapalım. Hayır, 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 hayır. Heh, tamam. Evet, şuradan devam ediyoruz. Buraya geldik. Buradan buraya. Buradan buraya değil. Bir dakika. Bu oraya değil. Buradan buraya. Buradan çektim attım buraya. Roblox Minecraft'ın sonunu getirir mi bu kanalda? Aa, Roblox oynayıcısı çok yok ya. Minecraft'ı çok kişi seviyor. Çok kişi oynuyor. Kötü oyun da değil. Güzel oyun yani. Kendimizi çekelim. Fırlatalım kendimizi. Herhalde geçemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, geçemedik. Neyse, oyunun mantığını anlatmam size yeterdi. Of, böyle videoların devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ciao.